Evet arkadaşlar, Yürü Facebook sizler birlikte kristal yapacağız sizler birlikte.
Nerede? Evet, şimdi Hafsa arkadaşlar bir sürü oyuncak almış.
Bu, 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 bu.
Güzel şeyler. Daha doğrusu oyuncak değil de böyle,
Kristaller, oyuncak.
evet, güzel şeyler almışlar ama oyuncak değil, eğitici şeyler. Şimdi onları tanıtacak. Şimdi Hafsa bu ne şimdi? İlk baştaki ne?
Bu arkadaşlar.
Raket balon diyor. E
Öncelikle çubuğu takıyoruz.
tamam, bir göster bakayım bize bir.
Burnumuzu ağzımızı şişiriyoruz.
Ha evet arkadaşlar, burada böyle bir şey değil.
Ve hava çıkıyor arkadaşlar.
Tamam, şişiriyorsun sonra.
Hava kaçırıyor.
Sonra hava kaçıyor, sonra gidiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun ismi roketmiş. Balon roketmiş.
Roket.
Yani böyle roket gibi gidiyor.
Roketimiz burada.
Evet. İkincisini göster şimdi Hafsa.
Bunlar kristalliğimiz.
Tamam, o nasıl oluyormuş göster bakayım bize.
Öncelikle taşları atıyoruz. Taşlar bu da arkadaşlar iki tane taşı atıyoruz.
Tamam.
Sonra öncelikle çubuğu koyuyoruz. Çubuk, çubuk.
Hı.
Arkadaşlar internette yazıyor ama unuttum galiba.
Tamam, ver. Onu yapalım biz bir Hafsa istersen.
Ee, kristalleri yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Öbürlerini göster o zaman sen bize.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu
Diğerlerini göster.
bir oyun anlamıyor arkadaşlar. Böyle.
Bakalım bir. Neymiş o?
Galiba seksek gibi bir oyun.
Evet, seksek gibi bir oyunmuş arkadaşlar.
Bu da bir bir şey.
Tamam, evet. Ensar bir şey gösteriyor bize arkadaşlar.
Bu da bir boya arkadaşlar. Aslında değil, sadece bu var. Biz bunu bulmuştuk arkadaşlar.
<laughs> Tamam Ensar çıkardı.
Böyle.
Tamam, otur da göster bize bebeğim.
Baba. Baba.
Aa, çok güzelmiş Hafsa balıklar.
Baba.
Onlar yiyelim o balıkları.
Boya boya arkadaşlar.
Tamam. Başka ne varmış?
Bu da arkadaşlar
Hı.
ne olduğunu bilmiyorum böyle. Ama içini sakın açmayın. Sadece böyle resmine bakın.
Tamam, şimdi o zaman Hafsa bir tanesini, kristallerin bir tanesini seç. Onu hemen yapalım.
Hayır, bu annem dedi ki videoda bunun hepsini çekebiliriz dedi.
İşte bir tanesini yapalım bugün işte.
Bak.
Bir tanesini göster.
Kırmızı istiyorum.
Kırmızı mı yapalım? Tamam. Şimdi arkadaşlar önce arkasını okuyalım bir.
Altı. Hayır, mor mor istiyorum.
Tamam, mor mu istiyorsun? Ver bakayım mor o zaman. Ver mor Hafsa.
Ay.
Tamam, şimdi mesela biraz uzaklaşır mısın? Burada su var bak şimdi. Suya değeceksin.
Çünkü su yok. Su sıcak mı baba?
Şimdi diyor ki arkadaşlar, şimdi arkadan şeyini ben size okuyayım. İngilizce, ben size Türkçe çevireyim.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup da hemen.
Evet. Diyor ki kristalleri diyor suyun içerisinde, sıcak suyun içerisine koyun diyor. Ondan sonra içerisine diyor evet taş atın diyor.
Arkadaşlar ben arkadan kameradan bakıyorum. Babam telefon da çekiyor arkadaşlar.
Ondan sonra bir saat sonra diyor bunlar diyor bu kristaller onun içerisinde büyüyecek diyor arkadaşlar. Tamam, o zaman hemen aç Hafsa şunu şimdi. Aç şimdi onu Hafsa. Evet, şimdi Hafsa açıyor.
Güzel.
Arkadaşlar tavşanlar em, kafeste duruyorlar.
Evet, bizim tavşanlarımız oldu bu arada. Evet.
Zaten tavşanları size gösterdim. Merak edesin diye sizlerde tanıtayım diye. Ay Ensar bir tane daha açıyor. Açma Ensar, bir tane yeterli bir tanecik.
Açma Ensar, açma. Bence de bir tanecik yeterli.
Çünkü gerçekten bir tane bardak var. Karışmasın bir bir klasta. Arkadaşlar ben, ben bir Arkadaşlar ben bu, bunu bir Elif'lerde gördüm.
Tamam, hayır. E, e, Ensar bir tanesini açıyoruz şimdi. Bir tanesini açıyoruz.
Elif öncelikle kristalleri kendisi yapıyor. Hı, dur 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 diyorum Ensar dur.
Tamam dur. Şimdi durun bakalım. Durun durun bir.
Ah. Çıkıyor.
Evet. Şimdi kristal versin bana Hafsa.
Kristal.
Şunu şunu.
Hayır ben kristal açacağım.
Ama bir açarken dök, dök, dökebilirsin sen. Ben bunu çok dikkatli bir şekilde açayım.
Hayır bu taşlar niye burada?
Hı? İşte gösterecek şimdi, bak gösterecek.
Ben dur Ensar dur.
Onun, onun da bir sebebi var.
Sen bir tanesini aç.
Şimdi önce bunu açıyoruz arkadaşlar. Hı hı. En son, en son. En son taş çıkar, taş çıkar bir. Şimdi çubuğu ver Hafsa.
Çubuğu mu? Çubuk nerede?
Arkadaşlar bunu içerisinde Hafsa bak pembe oldu.
Pembe mi? Hayır o mu?
Mor, pardon, mor olmuş.
Ay.
Dur.
Ne ki bu arayı?
Dur şimdi şunun içerisinde hepsini dök, dök, dökeyim şunu. Dur.
Karıştırayım mı ben?
Önce.
Neyi karıştırmaya çalışıyorsun?
Evet, şimdi Hafsa yavaş yavaş karıştıracaksın arkadaşlar. Biliyorsunuz.
Baba ben istersen elimi arayayım mı?
Tamam. Hafsa yavaş yavaş karıştırıyor. Ama çok çok yavaş karıştır Hafsa. Dökülmesin dışarıya. Tamam. Halı, halı kirlenir. Anne bize kızar.
Rengi arkadaşlar rengi nasıl oldu biliyor musunuz? Eflatun.
Öyle mi? Tamam, biraz daha yap.
Oldu mu?
Biraz daha yap.
Taşları niye atacağız?
Dur şimdi bakalım bir erimiş mi kristaller? Dur biraz daha. Şimdi daha daha.
Oldu mu? Kristal onlar sadece bu su boncuğu. Bitti.
Onun ismi kristal.
Bitti. Hazır. Hazır da.
Tamam. Oldu mu daha? Olmadı. Dur. Ben yapayım birazcık Hafsa. Ben yapayım birazcık hızlı şey yapsın, karışsın. Şöyle böyle arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Dökülüyor baba. Arkadaşlar ben anneme bakıyorum. <laughs> Annem de ders çalışıyor ama annem kendini göstermek istemiyor. Çünkü annem korkuyor videoda.
<laughs> Kokuyor mu?
Korkmuyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar çözüldü gibi sanki. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın. Altında çok az kaldı şimdi. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Niye taşları dikeceğiz acaba?
Çok az var bakın burada. Onları şimdi karıştıracağız tamamen. Eriyecek onlar. Evet. Şimdi arkadaşlar Hafsa içine taş atacak.
Öbürünü de at. Bir tane daha var. Evet, bir tane ensar attı. Şimdi evet. Şimdi bir saat sonra diyor arkadaşlar. Bir saat sonra bunlar kristal olunca size göstereceğiz. Hayır, elini içine sokmak yok.
Arkadaşlar biz bir arkadaşlar baba saati saati bir gösterebilir misin?
Bir saat sonra. Şimdi saati gösterelim.
Arkadaşlar biz biz birazdan
Aa, saat kaç? Saat ikiye geliyor arkadaşlar. Bir saat sonra tekrar şey yapacağız. Geleceğiz.
baba arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar biz bir, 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 bir önce şey evden çıkacağız. Niye çıkacağız biliyor musunuz? Çünkü biz misafirliğe gideceğiz. O yüzden ben ben süslendim.
Evet Hafsa o yüzden arkadaşlar. Bakın. Hafsa o saçların ismi ne şu arkadakilerinin?
Video için. Ve örgü.
Ne?
Örgü.
Örgü. Ha. Na, na, nasıl oluyor o örgüler?
Öncelikle bir, bir öncelikle ayrılıyor.
Hı.
Sonra böyle örgülüyor ve tokayı bir, bir, bir buradan biliyor, bir de buradan bağlıyor.
Hı. Sen yapabiliyor musun tek başına? Neden?
Çünkü e, ben, ben böyle kendime bakama, bakamıyorum bak.
O yüzden annem yapıyor. Hı. Ama ileride belki öğrenebilirsin. Kendi kendine yapabilirsin değil mi?
Evet, büyüyünce yapacağım yani.
Ama şimdi büyüdün ki zaten sen.
Daha küçüğüm ben.
Kaç yaşındasın şimdi sen? O kaç?
Bir, iki, üç, dört.
İngilizce say, say bakayım bir de şimdi.
One, two, three, four.
Four. Four yaşında mısın şimdi sen?
Arkadaşlar biliyor musunuz biz Miss Amanda de ne yazmış biliyor musunuz? Ee, kalbi e, pizzayı kalp şeklinde keseceğiz.
Miss Amanda kim Hafsa? Aa, piz, piz, pizzamız olacak. Onları kalp gibi kesecekmişiz. Evet.
Evet.
Tam Miss Amanda kim Hafsa ama? Onlar arkadaşlarım.
Öğretmenim.
Evet arkadaşlar, Hafsa pre, preschool'a gidiyor. Onun öğretmenin ismi Miss Amanda'ymış.
Ve Miss Marlowe. İki, iki tane öğretmen.
Öbürü kimmiş?
Miss Marlowe.
Miss Marlowe. Evet, Miss Marlowe. Ben hiç hiç duymamıştım öğretmeni.
Arkadaşlar biz bakıyoruz çünkü olmuyor.
Ama bakın. Hayır hayır bak bakın. Onun, evet.
O kötü kötü.
Şimdi biraz da yakından gösterelim arkadaşlar. Oo, daha olmadı. Ama az sonra tekrar çekeceğiz arkadaşlar. O zaman olmaya başlayacak.
Basıyor. Biz biraz baba biraz
O zaman o Hafsa bak bak taşın içerisinden köpük çıkıyor, görüyor musun? Bak. Bak bak şurada.
Bu mu?
Ama bırakman lazım ki yoksa kristal olmaz. Tamam arkadaşlar, biz bu kristal olmaya başlayınca tekrar sizi şey yapacağız. E, çek, çekip göstereceğiz.
Bunu da açacağız.
Tamam mı?
Bunu da açacağız.
Şimdi şimdilik görüşürüz diyelim.
Bunu da açacağız. Bay bay arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bekliyoruz. Bay bay.